Okulların başlamasıyla birlikte çocuklar neredeyse her günü sırt çantalarıyla birlikte geçiriyor. Uzmanlarsa olası boyun ve sırt ağrılarına karşı uyarıyor. Zira ağır çanta taşıyan çocuklarda duruş bozuklukları görülebilir.
Okulların açılmasıyla birlikte çocuklar ders kitaplarını, defterlerini ve araç gereçlerini sırt çantalarına koydu. Sınıfların yolunu tuttu. Ancak uzmanlar uyarıyor. Gereğinden ağır çantalar hastalıklara neden olabilir.
Öncelikle çocuklarda bu tarz hani ağır sırt çantası taşıyan, uygun olmayan ergonomik koşullarda e, oturan, ders çalışan ya da okula giden çocuklarda e, boyun, sırt, ağ-, boyun, sırt ve omuz ağrıları oldukça fazla görülür. Bunun yanı sıra postür bozuklukları ve benzeri e, bir takım e, problemler ortaya çıkabilir.
Uzmanlara göre sırt çantalarının kişinin vücut ağırlığının en fazla yüzde on beşi olmalı.
Bir örnek verelim, hani kırk kilogramlık bir e, çocuğumuzun taşıyabileceği en fazla ağırlık dört ila altı kilogram arasında e, değişmekte.
Peki olası rahatsızlıkların önüne geçmek için ne yapmalı?
E, sırt çantası yerleştirirken de veliler özellikle çantanın içinin gereksiz şeylerle doldurulmamasına gayret etmeli ve ağır şeylerin özellikle daha e, sırta yakın yerde taşınmasını, evlerde masalarının yükseklikleri, sandalyelerin yükseklikleri, ergonomisi oldukça önemli ve e, sandalyenin en gerisine oturmalılar. E, gerisine oturup e, vücudu destekleyecek yapılı, vücut omurgalarını desteklemeliler. Spor oldukça önemli ve hareketli olmak, olmak oldukça önemli.